Anne. Sen hala ağlıyor musun?
Yok istemem kızım. Ben ağlamayayım da kim ağlasın yarın? Neye yanacağımı şaşırdım. Abimin ölmesine mi? Kocamın katil olmasına mı?
Anne. Bak. Ben sana kaç defa dedim. Benim babam katil değil. Olmadı. Ya ben oradaydım diyorum. Neden bana inanmıyorsun?
Azize görmüş gözüyle. Hem sen o anda orada değildin ki görmedin.
Anne sen Azize inanıyorsun öyle mi? Ya tamam. Ben görmedim. Ama benim babamın nasıl bir oyunun içine çekildiğini gördüm. Bak. Benim ağzımı bağladılar. Ormana götürdüler. Silah sesi duyunca ağzındaki ipi çıkaracaksın dediler. Bağıracaksın ve baban seni almaya gelecek dediler. Ben de bağırdım. Bağırdım ama gelen olmadı. Meğer babamı bayıltmışlar. Hem sonra ben de nasıl oradan kaçtığımı hatırlamıyorum bile.
Son zamanlarda baban çok değişti Yaren. Miran'ı Füsun'un üzerine salmalar, ölmüş bebesinin üzerinden oyunlar kurmalar. Defalarca uyardım. Ben biliyordum bir şey olacağını ama böylesini. İnşallah sen haklısındır Yaren. İnşallah baban elini kendi kanına bulamamıştır.
Bulamadı. Bulamadı anne. Bak, babam beni kurtarmaya geldi, ona tuzak kurdular. Hem senin babama olan büyük aşkına ne oldu anne? Babam sana vurmadım diyorsa sen neden ona inanmıyorsun?
Ben artık neye inanacağımı şaşırdım Yaren. Oğlum çekti gitti. Sen Füsun'un elinde kaldın. Kocam hapiste. El kadar bebeğle bir başıma kaldım. Allah'ım sen yardım et. Ya Rabbim sen yardım et.
Annem.
Cinayetin sizin silahınızla işlenmediğini ispat edemiyorsunuz.
Ortada silah yok ki. Biri almış silahı. Abim de beni oyuna getirdiler.
Bizim bütün gayetimiz gerçekleri ortaya çıkarmak içindir.
Ortada tek bir gerçek var. O da abim öldü.
Herhangi bir şeyi atlamamak için. Her şeyi baştan bana anlatabilir misiniz? O gece orada ne işiniz vardı?
Kızımın kaçırılma haberini aldım. Kızım. Kızım nerede? Kızım iyi mi?
Olumsuz bir malumat yok kızınla ilgili.
Kaçırılma haberini aldıktan sonra ben kızımı aramaya çıktım. Akşamına da bir telefon geldi. Ben de telefonla söylenen yere gittim.
Arayan tanıdığınız biri miydi?
Hayır.
Neden gittiniz?
Kızım bulmak için. Ama abim de oradaydı. Dedi bana, söyledi, bak dedi oğlum dedi burada dedi, tuzak kurmuşlar bize, gidelim dedi. Hadi dedi. Sonra da vurdular abim. Ben baktım. Her yere baktım. Kimseyi göremedim. Ateş edeni görmedim ben. Bir de kızımın çığlığını hatırlıyorum. Oyundu bu. Tuzaktı. Ben abim için gözümü kırpmadan canımı veririm.
Anlıyorum Cihan Bey. Ama siz de bizi anlayın. Silahınız kayıp ve olay yerinde sizden başka kimse yok. Ve en önemlisi Aziz Aslan Bey abinizi vurduğunuzu kendi gözleriyle görmüş.
Ben biriyle konuşabilir miyim?
Kim?
Miran Şadoğlu.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.